Arya kırk ikiden herkese merhaba. Bugünkü bilgisayar arızamız videonun başında gördüğünüz gibi bilgisayarımız flüt gibi ötüyor arkadaşlar. Enteresan bir arıza. Daha önce de böyle bir arızayla ben karşılaşmıştım yıllar önce. Bu hoparlörden geliyor arkadaşlar bu ses büyük ihtimal. İçini açmadık ama tahminimize göre şu anda içerisinde bu sesi yapabilecek olan bir parça yok laptopumuzda. Laptopta fan bozulduğu zaman, fan motoru bozulduğu zaman böyle ses çıkarmaz. Hoparlörlerde iki hoparlör de geliyor gibi büyük ihtimal. İki hoparlörde sıkıntı var. Hoparlörün üzerinde mıknatıs oluyor. Üzerlerine toz da birikmiş olabilir, vida da kaçmış olabilir ama ikisinde de çıktığı için büyük ihtimal hoparlörde arıza var. Laptopumuzun içini açacağız. Açtıktan sonra eğer müdahale edebileceğimiz bir şey varsa müdahale edeceğiz. Yoksa eğer eski bir laptop olduğu için hoparlör bulmak zor. Hoparlörü iptal edip normal U S B çıkışından bilgisayarımızın sesini alabiliriz. Eğer hoparlör çıkma hoparlör bulabilirsek hoparlör değiştiririz arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızın içini açıp neler var neler yok bakalım. Evet arkadaşlar, yıllardan beri laptopun açılmadığı belli. Hep alt tarafta, fan alt tarafta olduğu için hep alt taraftan açılmıştır büyük ihtimal. Bunu uzun yıllardan beri ilk defa biz açıyoruzdur. Çünkü görüyorsunuz şu anda bundan çıkan kire toza. Ben bunu bir fırça yardımıyla bir temizleyip geleyim.
Evet arkadaşlar, laptopları daha önce açmadıysak, tecrübemiz yoksa açmamamız daha doğru olur. Çünkü bunların kabloları var. Kablolara zarar verebiliriz. O yüzden her laptopun açılış şekli farklı olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. Açarken, kapatırken zarar veren arkadaşlarımız oldukça fazla geliyor bize. Şimdi üst kapağını çıkardık. Şuradan tabii şuradan açmamız gerekiyor. Tekrar bunu takacağız. Normalde şunu da söküp takabiliriz bunu takmadan ama bunu bir kenara koyalım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Evet, şimdi hoparlörler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki adet birbirinden bağımsız hoparlörümüz var. Şimdi bunların ilk önce birini iptal edelim. Şunu bir iptal edeyim. Evet. Bunu bir iptal ettik. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. O yüzden şunu takalım. Tekrar şu power kablosu. Bunu takmadan bilgisayarımız çalışmaz. Evet, bilgisayar oldukça bakımsız kalmış arkadaşlar. Evet. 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 Evet arkadaşlar, şu da arızalı. Hoparlör de arızalı. Şunu çıkarttığımız için tekrar bunu taktım. Bakalım ötme sesi gelecek mi? Bilgisayar gerçekten bakımsız kalmış. Buralarda bile görüyorsunuz. Tabii çalışan bilgisayar arkadaşlar anakarta kesinlikle elimizde fazla temas etmememiz gerekiyor. Kısa devre olabilir. Tornavidalı olsun, cımbızlı olsun, herhangi bir metal malzemeyle de anakarta dokunmamamız gerekir. Dokunmamamız gerekir çalışırken. Evet, şu anda şu hoparlörümüz iptal. Bakalım şundan ses gelecek mi? Çünkü bazen açılışta bir iki dakika sonra yapıyor. Bazen hemen yapıyor. Şunu takalım tekrar.
Evet. Bu hoparlör arızalı arkadaşlar. Bundan da evet. Bunda da var sıkıntı. İki hoparlör birden patlamış. Hoparlörlerimizi iptal edeceğiz. bir artı bir ses sistemleri var, U S B çıkışlı. Onları kullanarak bilgisayarımızdan ses alabiliriz. Dediğimiz gibi eğer daha önce hiç bilgisayarımızı açmadıysak, çünkü her bilgisayarın açılışı, kapanışı farklı oluyor. Soketlere zarar verebiliriz. Telafisi mümkün olmayan hatalar da olabilir. O yüzden eğer daha önce açtıysak, tecrübeliysek bilgisayarımızı açalım. Değilsek kurcalamamamızda fayda var. Ses sorununu dediğimiz gibi hoparlör şeklinde halledeceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere.